Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili balık burçları. Ee, Şubat ayı kahve falımıza. Umarım iyi bir ay geçirirsiniz. Şimdi siz dileğinizi tutun. Dış kısmında ben yorumlayayım aynı zamanda. Bir üç ya da E harfinin tersi var birinin ellerinin olduğu yerde gördüğünüz gibi. Evet, bir sürekli bir yaşadığınız anı tekrar yaşıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani öyle hissedeceksiniz muhtemelen. Ee, aa ben bu anı yaşamıştım. Aa ben bu anı yaşamıştım. Sanki birazcık daha böyle e, ne derler? Bazı insanlar buna e, ruhlar aleminde bizler kabul etmişiz, gelmişiz. Bu hayatı biz e, zaten gösterilmiş de öyle kabul etmişiz. Bazı insanlar dejavu, işte reenkarnasyon bir şeyler söyleniyor ama ben o tür şeyler hakkında çok bilgim yok. Ama burada sizin hissettiğiniz durum budur. Daha önce bu anı yaşamıştım. Aa ben bunu biliyordum. Bak başıma geleceğini hissetmiştim diye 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 böyle bir hissiyat var burada. Hayatınızdaki insanın e, bir bolluk bereket var. Kucağında üç vakte kadar büyük böyle e, getiriler, getirileri olacak bir işe girişecek gibi görünüyor. Buna ihtiyacınız var. Sürprizler yapılmasına, artık sizin karşı taraftan büyük hediyeler almaya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Öyle istiyorsunuz içten içe ama bunu dile getiriyor musunuz bilmiyorum. Belki de getiriyorsunuzdur. Dış kısmı bana bunu konuşturdu. Evet, şimdi şöyle bir göstereyim önce. Şu kısmı yorumlayalım. Sizi şaşırttıkları, sevindirdikleri, aynı zamanda da e, yine burada diyorsunuz ki işte biliyordum, biliyordum. Demek ki fincanın size vereceği mesaj şu olsun sevgili balıklar. Daha önce hissettiğiniz şeylere bir e, şans tanıyın. Olumlu ya da olumsuza da. Olumsuz şeyler, bir yere gitmek istemiyorsanız gitmeyin. İçiniz sıkılıyorsa yapmayın. Başkaları için evet demeyin. Bakın duygularınız çok böyle, altıncı hissiniz çok kuvvetli olacak görünüyor. Fincanın bana hissettirdiği odur. Bu kadar kuvvetliyken madem öyle işte böyle deyin. Bunu pozitif olarak kullanın. Olumlu yanlarını alın. Ve deyin ki ya evet ben bunu e, avantaja çevireyim. Ne yapabilirsiniz? E, daha bana sanki böyle motivasyon ve meditasyon çalışmaları gibi de geliyor bana hissiyat olarak sizin için. E, böyle şeyler çok iyi gelecek. Belki ilişkiler, ilişkilerinizi toparlayıp düzenleme adına da olabilir. E, daha şans tanıyacaksınız. Daha böyle e, hayır dediğiniz, dediğiniz, dedikleriniz ne varsa hmm, onlara şans tanıyacaksınız gibi duruyor. Eğer hayır dediğiniz bir karşı taraf varsa buluşmayı kabul edecek bekarlar. Öyle hissettim. Ee, ama böyle bir şeylerden memnun kalmadığınızı da söyleyebilirim.
Bir şeyi kaybedip tekrar bulmuşçasına seviniyorsunuz. Bu ilişkileriniz adına da olabilir. Kaybettiğiniz bir eşyayı bulacakmışsınız gibi de görünüyor. E, sanki kimseyle paylaşmadığınız bir şeyi kaybetmişsiniz, söylemeye korkuyorsunuz. E, veya işte bir ilişkiniz sizden uzaklaştı mı, başka bir yere mi gitti? E, sonrasında bir daha böyle bu size düşünmenize sebep olacak. Onu da söyleyeyim. Bu olay sizin düşünmenize sebep olacak ve bazı ilişkilerde e, gözden geçirmek için gerekir. Bakın hepsi için geçerli değil. Bazı ilişkiler dip dibeyken kişiler anlarlar, e, konuşarak çözerler. Bazıları çözemez, uzaklaşmak gerekir. Burada kendiliğinden sanki partneriniz uzaklaşıyor ve siz sonrasında onunla devam edip etmeyeceğinizi gözden geçiriyorsunuz. Karşılıklı bir anlaşma da görünüyor burada. Bir aşk ilişkisi. Yani evli olabilirsiniz, çocuklarınız olabilir. Yine de bunu gözden geçireceksiniz. Daha büyük bir sevgiyle, daha bakın şurada daha büyük bir sevgi, daha büyük bir sarılma ve ilişkiyi gözden geçirmiş olmanın verdiği sevinç. <clears throat> Yüklerinizden kurtulmak için dua ettiğiniz bir anda e, sürekli böyle bir mal satımı, bir ne derler, bir arsa mı, bir şey, üzerinize tapulu mu bir şey var ya da bir devretmek istediğiniz bir şey, başka bir şey, bir şeyler var. Kurtulmak istediğiniz, yükünden arınmak istediğiniz bazı şeyler var. Bu sizde baş ağrısına sebep oluyor mu? Sıkıntıya sebep oluyor mu? Bunu çok kafaya takmanıza sebep oluyor mu? Bu tür şeyleri de gözden geçirin. Yani sizi mutsuz eden, işiniz sizi mutsuz ediyor olabilir. Yani bu işi yapmak istemiyorum, neden bu işi yapıyorum ben dedikçe yirmi yıl, otuz yıl belki o işi yapıyorsunuzdur. yirmi yıldır, otuz yıldır, belki daha az. Ama gözden geçirip bundan sonra e, mutlu olacağınız işi yapmaya karar verebilirsiniz. Ya bu konuda da şöyle söyleyeyim. Sanki yüzde yüz cesaretiniz yok. Yani evet harika, ben karar verdim. Şimdi bunu uygulayacağım dediğinizi düşünmüyorum. Hmm, belki de bana kızıyorsunuzdur şu anda. Ne yapayım, elimde olan bir şey değil benim. Satılmıyor, yapılmıyor, edilmiyor. İşte e, ya da o para gelmiyor ya da bu para gitmiyor ya da işte bankalar şöyle, bu böyle, şu şöyle diye bir sürü kızgınlığınız var burada. Öfkeniz var. Bu öfkeyi de birazcık daha içinize kapanacaksınız, e, içinizde halledeceksiniz. Bazı insanlardan ben uzaklaşmanız gerektiğini düşünüyorum. Sizi strese e, sokan, stres sahibi yapan kişileri hayatınızdan uzaklaştırın. Çünkü her gün ve her gün sırf işiniz diye ya da e, akrabanız diye ya da komşunuz diye, arkadaşınız diye yüz yüze geldiğiniz kişiler sizi e, huyunuzu değiştirmiş olabilir. Bakın dikkat edin. Eğer söylediklerimde haklıysam başka bir şeyle uğraşın. Hayat boşlukları sevmez. E, boşluk bırakırsan gelir doldururlar.
Bugün beş altı saatin boşsa ah ne güzel keyif yapacağım dersen bir bakarsın kapı çalar, bir arkadaşın geler, gel, geler. <laughs> Konuşmam da çok güzel. Bir arkadaşın geler, gider ve e, o gününü belki e, verimsiz geçirmene sebep olur ya da bir yere çağırırlar. Anlatabiliyor muyum? Sen kendi planlarına doldurman gerek. Hayatının tamamını, bu bir örnekti belki, günlük bir örnekti ama hayatının tamamında planlarının ve hedeflerinin olması gerektiğini düşünüyorum burada. Ee, bunları net belirle. Yani net değiller. Hayal kuruyorsun. Hep diyorsun o olsa bunu yapacağım, bu olsa şunu yapacağım diye hayal kuruyorsun ama net değil burada. Net olmadığı için de zıtlaşıyor olabilirsin çevrendekilerle. Ee, çok dağılmış fikirlerin, hani bölünmüş. Dağılmasa daha iyi, netleştirsen daha iyi gibi duruyor ama e, umarım onu da sen bazı şeyleri oturttuktan sonra karar verebilirsin. Ama hayatta mesela şu olsun şundan sonra şunu yapacağım dediğin hiçbir şey e, olmayabiliyor. Yani olanlar da vardır da e, öyle plan yaptıkça yani zaman aşımına uğrayabiliyor sevgili balıklar. Zaman aşımına uğradığı için de e, bu sizin motivasyonunuzu düşürür ve düşürdükçe de sonra da vazgeçip pes edip bırakabilirsiniz. E, Ya aşk, aşkınızla ilgili şöyle bir karar alacaksınız. Başka bir şehre gitmek, taşınmak ya da onun arkasından gitmek ya da evliyseniz e, mekan değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Şehir değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. E, gitmek isteyebilirsiniz. İlişkiyi düşündükten sonra arkasından gidebilirsiniz gibi görünüyor burada. Evet. Evet, kayınvalide ile ilgili e, bir durum var burada. Kayınvalidesi olanlara gelsin. Hmm. Zaman zaman e, kabullenemediğiniz bazı şeyler gerçekleşiyor olabilir. Bununla ilgili bir gelişme var. Sanki bir mekan ayrılığı olabilir kayınvalidenizle. E, ama bunun için de tabii bize şöyle söyleyeyim, net bir şey konuşamıyorum. Çünkü kayınvalideniz ve hayatınızda annenizden ya da hayatınızdaki en sevdiğiniz insanlardan daha çok yer kaplamış. Bunun altında yatan korku ya çocukken öyle yetiştirildiniz, işte ne olursa olsun ses çıkarma işte vesaire vesaire ya da itaat et, ne söylenirse o da annedir, o da atadır gibisinden. Çünkü dört ata diye bir şey var. Anne, baba, kayınvalide, kayınpeder. Onlara da aynı anne baban yerine koyman gerekir ama burada yapılan eziyete de çok büyük sessiz kalmışsın. Ondan dolayı e, canının yanması E, senin huyunu değiştirmiş olabilir, konuşmalarını. Çünkü insanlar bazen birilerine maruz kalmak zorunda hissettikleri zaman onu hayatlarına yerleştirirler ve huyları da değişir. Bakın buna çok dikkat edin. Siz eski siz değilseniz demek ki o insan size iyi gelmemiş. İşte onu, onu bir fark etmenizi rica edeceğim burada. Size iyi gelmeyen insanlarla ne olursa olsun bir arada kalmanız ya da sık sık onlarla muhatap olmanız e, hayrınıza olmayabiliyor. Yani biraz daha mesafe, biraz daha kendinize dönük. Fincanın tamamında kendinize dönük olmanız gerektiği hissiyatı vardı. Bunu söylemek istiyorum. Birazcık daha ne istediğinize odaklanın, ne, ne yapmanız gerektiğine, hayatta sizi neyin mutlu edeceğine ve e, kalan hayatınızı, ki herkes için bu böyledir. E, kalan hayatımız yirmi, otuz, kırk, kimine göre elli yıl kalır, kimine göre beş yıl, on yıl, bilmiyoruz tabii ki ömrümüzün. O yüzden buna dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.